Selam şekerim. iki bin yirmi beşteki favori makyaj malzemelerimle şöyle güzel bir makyaj yapıyoruz. Hadi başlayalım. Hazır iki bin yirmi beşin son ayına girmişken şöyle favori ürünlerle güzel bir makyaj yapalım istiyorum. Onun yerine yüzüme genel olarak böyle nemlendirici, parlak bitişli ve S P F barındıran bir krem sürüyorum. Concealer falan sürüp direkt çıkıyorum. O yüzden bugün makyaj yapasım var. Sizi de yanımda sürüklüyorum. <laughs> iki bin yirmi beşte favorim olan bir numaralı ürün kesinlikle bu gözaltı bantları. Ben çok fazla göz kremi kullanmıyorum. Yani daha doğrusu tam istediğim gibi bir şey bulamamış durumdayım. O yüzden nemlendirmek için bu ürünü kullanıyorum. Ya içerisinde zaten otuz çift var. O yüzden yani bir ay her gün kullansanız bile yetebiliyor. Ben bayağı beğeniyorum. Çok güzel nemlendiriyor. Makyaj ürünlerinden direkt devam edelim. Her gün kullandığım, yüzüme sürdüğüm krem Ino'nun bu Catch Glow kremi. Gerçekten çok güzel bir bitişi var. Hatta şu an yüzümde de biraz var zaten. Sabah sürmüştüm. Ee, on beş S P F içerdiği için böyle kışın hem nemlendirecek hem de az da olsa güneşten koruyacak bir şeye ihtiyaç oluyor. Ama ben bunu sonbahar döneminde de kullandım. Yani güneşin hala sıcak sıcak vurduğu yaz olmasa bile dönemde altına güneş kremi sürdüğümde de öyle kötü bir, e, etki yaratmadı. Yine olduğu gibi güzel göründü. Özellikle hafta içi makyaj yapmamanın artısını çok fazla görüyorum. Cildim böyle zaten kapalı alanlarda çalışıyoruz. Zaten bütün gün İstanbul'un kiriyle tozuyla uğraşıyoruz. O yüzden böyle cildimi çok da kapamıyor olmam kesinlikle biraz sivilce veya, e, siyah nokta durumlarını azalttı. Ama tabii sadece ona bağlamıyorum. Retinol kullanıyor olmam, cilt bakım rutinimi değiştirmiş olmam da burada kesinlikle çok büyük bir etkiye sahip. Gözaltı bantlarım işlevini bitirdiğine göre artık başlayabilirim diye <laughs> düşünüyorum. Önce kesinlikle yüzle girişeceğim. Bir numarada ben de zibilyon defa gördünüz sanırım. L'Oreal'in bu bazı var. Bu ışıltılı bazı gerçekten çok seviyorum. Bendeki dokuz yüz iki rengi. Çok açık tenli olmama rağmen dokuz yüz ikinin ben en başta kutusundan dolayı koyu görüneceği düşüncesine takılmıştım açıkçası. Ancak böyle bir ürün olmasına rağmen ciltte o kadar güzel bir ışıltı bırakıyor ki hiç öyle koyu renkmiş gibi görünmüyor. Tabii bunu tek başına sürüp evden çıkmayı düşünüyor olsam kesinlikle daha açık bir rengini tercih ederim. Ama ben hep makyaj altına kullanıyorum. Ve çok aman aman kullanmayacağım bugün. Kapatıcı da maalesef ki değiştiremiyorum. N Y X'in bu Bare With Me kapatıcısını çok beğeniyorum. Bendeki Fair rengi bir tık açık bir renk biliyorum. Yazın büyük ihtimalle kullanamam ama ya bu concealer'ın gerçekten yapısını çok beğeniyorum. Hem böyle çok yumuşak bir yapısı var ve bu kadar bile almam yeterli oluyor. Yani çok güzel bir yapısı var. Ben genelde hep böyle sürüyorum. Sünger olarak da bu sene bir favori süngerim oldu sonunda. Özellikle bu ürünü ben süngerle dağıtmayı daha çok seviyorum. Normalde fırçayla da çok kullandım. Ama süngerle bir tık daha iyi oturduğunu düşünüyorum açıkçası. Neyse, sünger olarak da ben şu an, e, Görkito'nun süngerini kullanıyorum. Gerçekten çok beğendim. Yani o kadar güzel bir kapatıcı ki gerçekten çok doğal bir bitiş oluyor. O yüzden ben bunu Günlük olarak sürekli kullanıyorum. Diyorum ya, ofise giderken makyaj yapmıyorum. Benim makyajımı bu oluşturuyor çünkü. İsterseniz gerçekten yüzünüzün böyle kızaran, benim gibi kızaran noktaları varsa oralarda da kullanabilirsiniz. Ancak ben bugün hani normal fondöten süreceğim için tercih etmedim. Fondötende biliyorsunuz ben normalde hafif fondötenleri severim. Ancak böyle bu aralar çıkmış ve benim böyle favori listemde çok üst sıraya gelmiş bir fondöten var. Yani bu ürünü isterseniz boya badana olarak bile kullanabilirsiniz gibi bir vaat listesi var. L'Oreal'in Skinning fondöteni. Concealer gibi bir fondöten, isterseniz concealer olarak da kullanabilirsiniz. Önce kesinlikle bir sallamanız gerekiyor. Bendeki rengi yüz, yani e, Warm Dore rengi. Normalde bende çok böyle sarı durmasını beklemiştim. Ancak öyle bir şey olmadı. İyi ki de daha açığını almamışım. Ben aldığım sırada orada iki tane renk vardı. Ben de çok denemek istediğim için orada kendime en uygun gördüğümü aldım. Şuna bakar mısınız? Bunu süngerle dağıtın derdim. Ben ki sünger insanıyım. Ancak bunun için fırça diyeceğim. Çünkü o kadar hızlı sabitleniyor ki karma ve yağlı ciltlerin favorisi olabilecek bir ürün. O yüzden o yüzden fırçayla girmek bir tık daha iyi oluyor açıkçası. Yani kontrol daha fazla sizde oluyor. Süngerle ben hep çok zorlandım. Belki benim beceriksizliğimdir, bilemem. Bu sene benim için kesinlikle yüzüm birazcık daha keskin yapma senesi diyebilirim. Çünkü bu sene aşırı bir e, contour sticklere veya bronzer sticklere böyle sarmış durumdayım. Hatta cream bronzerlara falan sarmış durumdayım. Bunun için iki tane ürünüm var. Bu daha çok günlük kullandığım ve bronzer tabanlı olan Flormar'ın bronzerı ama üstündeki her şey silindi. Son zamanlarda kalbimi fethetmiş olan ürün de bu. Ino'nun Contour Stick Catch Bloom isminde. Bu bendeki açık rengi. Koyu rengi bir tık daha bronzer rengi olabilir ama ben bunu çok sevdim. Özellikle kış döneminde böyle soğuk bir görüntü için. Benim kendi cildime uygun olan kısım benim inandığım kadarıyla böyle düz çizgiler şeklinde. Ya stick formunda olmasını çok seviyorum çünkü kontrol biraz daha bende oluyor. Bir de e, yani ben hep böyle toz formda olan şeylerin uçup gittiğini düşünüyorum ve gün içerisinde hiç tazelemeye vaktim olmuyor. Bunu ben günlük böyle ofise giderken falan da kullanabiliyorum bazen. Tamamen kafama göre ilerleyen bir makyaj rutinim var orada. Ve benim büyük ihtimalle çıktığından beri favorim olan tek bir pudram var. O da Yves Rocher'in bu pudrası. Zaten herkes de görmüşsünüzdür. İnanılmaz bir şey kesinlikle. Pürüz falan bırakmıyor. Ben buraya aldıktan sonra şöyle yapıp elimde birazcık böyle kurumuş görüntü yaratabilecek olan fazlalığı atıyorum. Aslında şu an uyguladığım fondötende bunu yapmaya hiç gerek yok ama işte E, karma yağlı cildin alışkanlığı diyebilirim. O yüzden çok çok az uyguluyorum. Normalde bunu çok daha fazla uygularım. Özellikle burun kenarları ve şu alın bölgesi, T bölgesi için. Ya baking mantığı olarak ilerlemiyorum ben. Hemen temizliyorum. Özellikle dediğim gibi bugün kullandığım fondötende hiç böyle bekletmeye gerek yok. Son iki günde kalbimi çalmış ve bana geri bırakmamış olan bir allığı göstereceğim. Ya kesinlikle yılbaşı da, ya kışı tek sevme sebebim zaten yılbaşıydı. Yılbaşında daha çok sevme sebebim tamamen kış ürünleri. Yani özel seriler. Bu Kiko'nun um, Snow Kissed Holiday serisinden Pinch of Berry sıfır iki numara. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? İnanılmaz bir pigmenti var bu arada. Ambalajı falan o kadar hoşuma gidiyor ki size anlatamam. Ama ben Kiko'nun e, allıklarını çok severim. Klasik allıklarını da yanlış hatırlamıyorsam beş numarasını kullandım. Hatta ondan üç tane falan kullandım. Numarasını nasıl hatırlamıyorsun üç tane kullandıysan diye sormayın. Sürekli silindiği için ben hep böyle bakarak elimdekiyle giderek falan alan bir insanım. Bu tarz şeylerde biraz anneannem gibi hareket ediyorum. İnsan bir not eder falan değil mi? Sosyal çağdasın, dijital çağdasın. Ama yok, böyle eski metotlarla ilerliyorum biraz. Ya çok doğal bir allık, çok güzel duruyor. Ben zaten Kiko'da en çok bunu seviyorum. Çok güzel duran, çok doğal duran pembeleri oluyor. Allıkta da güncel favorim budur. Tabii ki e, likit allıkta bu değişir. L'Oreal'in e, Lumi Blush serisinden kullandığım bir tane vardı. Çok güzel altın ışıltıları vardı ama yani toz allık dediğinde Kiko'da bir dururum. N Y X'in bu Butter Melt e, allıkları da çok güzel. Ancak gerçekten o kadar yüksek pigmentasyonu var ki ben bunu süreceğim zaman bir durup düşünüyorum. Çünkü bunu gerçekten yapmak istiyor musun diye bir durup düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Böyle aman aman bir göz makyajı yapmak istemiyorum ama ben zaten genelde de çok aman aman göz makyajı yapmayan bir insanım. Onun için böyle benim gibi sade takılmayı seviyorsanız, özellikle günlük şeylerde veya hafta sonu makyaj yapmak istiyorsanız ama çok abartmak istemiyorsanız birkaç tane far önerim olacak. Kesinlikle Missha'nın şu tekli farları. Bendeki rengi yüz altı. Bu böyle çok güzel bir pembe. Asla görünmeyen bir pembe değil ama öyle cart cart bir pembe de değil. Sadece tek sıkıntısı bence çok fazla tozutuyor. Diğeri de yine Missha'dan Dewy Glossy Eyes. Bu böyle biraz ıslak bir far. Yani ne çok jel bir far ne de böyle fırçayla uygulayabileceğiniz bir far. Bence çok güzel, hafif böyle bir pırıltı istiyorsanız ben bunu günlük olarak da çok kullanıyorum. Ee, ama ben Aslan burcuyum. Ee, Işıltı hayatımdan asla vazgeçiremeyeceğim ve çıkaramayacağım bir şey.
<laughs> O yüzden e, böyle hani göz pınarlarını aydınlatmak için bile sadece kullanabilirsiniz. Hatta yanınıza alın, highlighter'ınız mı yok? Fıt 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 böyle e, ıslak görünümlü bir makyaja harika oluyor. Bir diğeri de yine son zamanda aldım ve kalbimi fethetmiş olan bu Romand markasının, umarım doğru okuyorumdur. E, Better Than paleti Mahogany Garden rengiymiş bendeki iki numaralı palet. Çok güzel nude tonlarında renkleri var ve şu ışıltılarına ben inanamadım. Şu rengini kullandım geçenlerde ve gerçekten tam orada göründüğü gibi bir renk veriyor. Ee, özellikle kahvelerinin de altının turuncu olmaması ve gerçekten kahve gibi kahve olması beni çok mutlu etti. Hatta e, bugün bir sempati duydum şu an. O yüzden uygulayacağım biraz. Şöyle yapacağım. Şu ortadaki kahveyi kullanacağım. Biraz kamerada koyu görünüyor ama o kadar da koyu bir kahve değil. Salaş bir göz e, makyajı istediğim için böyle geniş bir fırçayla yapıp tamamına yapacağım direkt. Öyle iki bin on altıdaki gibi <laughs> cut crease'lermiş, mat crease'lermiş. Hiç onlara giremem. Yoğun ve yorgun bir insanım. Böyle çok hafif, belki kamerada belli bile olmuyordur, bir kahveyle gözlerime derinlik vermeyi bu aralar gerçekten çok seviyorum. Başka hiçbir şey uygulamayacağım. Sadece yani böyle koyu bir renk gibisinden sadece şu ışıltıyı uygulayacağım. Bu ışıltılı hayatı ben seçtim çünkü. İnanılmaz bir şey. Hiç doğal bir ışıltı değil bu arada, <laughs> haberiniz olsun. Yani iki bin on altıdaki Öykü bu ışıltıyı görseydi cut crease'in üzerine onu fıt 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 bir koyardı. Güneşten daha parlak olurdu gözlerim. Uhu da sürerdik de üzerine sim dökerdik ya, aynı o simler yani, öyle anlatayım size. Umarım bunu bu örneği verirken yaşlı kalmamışımdır bu arada. Şu an yaşım belli olacağı için hiç üzgün değilim. Sanki saklamaya çalışıyorum, orası da ayrı bir konu. Yani herhalde bir iki bin on yediden ya da on altıdan beri, bilmiyorum, çıktığı zamandan beri favorim ya da N Y X ülkeye giriş yaptığından beri şu Epic Ink Eyeliner. Bunun gibi tüm gün durabilen başka bir eyeliner daha yok. Ben <laughs> çok eskiden bu tarz eyelinerları hiç süremezdim. Ama şimdi elim çok alıştı ve bence çok çok daha kolay. Kendisine benim kadar nazar değdiren bir insan evlat daha bilmiyorum. Normalde bir dakikada şak şak eyeliner çekerim. İyi çekiyorum dedim ya, elim kaydı. Bir de bu arada çok aman aman bir makyaj yapmayacağız demiştim en başta. Tamamdır Clean Girl. Tamamdır Clean Girl. Yani N Y X kesinlikle dönüp dolaşıp benim gideceğim bir e, eyeliner'dır. Yerine koyamadım başka. Benefit'in bu maskarası inanılmaz bir şeymiş. Sadece biraz topaklanma yapıyor. Sürerken böyle ucunu çok iyi böyle şey yapmak lazım. Biraz ürünü azaltmak gerekiyor bence. Ama yani takma kirpik etkisi kesinlikle. Senenin dudak kalemi de bu arada bu Lifter Liner'lardır Maybelline'in. Ama ben düşürüp kırdığım için İçi full kırık ve o kadar üzülüyorum ki buna. Yani sırf şunu saklıyorum aynı rengini gidip alayım diye. Yine farkındaysanız rengin adına bakmıyorum çünkü yine silindi. Gidiyorum aynısı mı diye kontrol ediyorum. Anneannemim. Neyse. <laughs> Yılın yine son ayında beni kendisine bağlamış olan, kalbimi çalmış olan hırsız ruj ise yine Kiko'nun Snow Kissed Holiday serisinden bir renge bakın. Ne? Bu Cinnamon Spice rengi. Ee, ben birazcık daha nude bir şey istedim. Hatta bunu karşılaştırma için şöyle söyleyeyim. Kiko'nun eğer başka rujlarını kullanıyorsanız bu Smart Fusion Lipstick serisinden dört yüz dört ile hemen hemen aynı renk. Eğer seviyorsanız hiç denemeden alın. Ee, kırmızı dışında bir pembe rengi daha vardı. Onun adını hatırlamıyorum. Ee, ama o bana çok pembe geldi. Bilmiyorum. Şu an çok pembe geldi derim. Akşama gider alırım. Hiç belli olmaz. Sağım solum biliyorsunuz. Ama bu çok güzel bir şey. Yani size anlatamam. Sadece şu an bunu sürmek yerine bir dudak yağı süreceğim. Hatta dudak yağı da değil, direkt geçtim gloss süreceğim. O kadar makyaj yapmışım. Dudak yağı süremem şu an. <laughs> Gloss'ta tabii ki e, Kiko benim favorimdir. E, bir de Maybelline'in Lifter Gloss'larını çok severim. Onda da şöyle bir renk var. Ama bence e, Lifter Gloss'lar Kiko'lara göre bir tık daha yoğun bir kıvamda. O yüzden bazen rahatsız edebiliyor. Kiko'lar bir tık daha hafif bir yapıda olduğu için daha böyle ağırlık hissettirmiyor açıkçası. Ya bunu nasıl anlatabilirim bilemiyorum ama bana biraz ağırlık gibi geliyor. Evet, benim iki bin yirmi beş favorilerim ortalama bu şekilde. Bakalım iki bin yirmi altının favorileri nasıl olacak? Sizin burada favori olarak gördüğünüz ürünler varsa mutlaka yorumlara yazın. Veya Öykü bunu beğendiysen bunu kesin beğenirsin dediğiniz ürünler varsa aşağıda yorumlarda buluşalım, biliyorsunuz denemek bizim atasporumuz. <laughs> Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz her zamanki gibi sizi beğen butonuna bekliyorum. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu aralar videolar pek düzenli değil ama kanalda benden haberdar olmak <laughs> istiyorsanız mutlaka zil butonuna da tıklayın ki video paylaştığım zaman haberiniz olsun. Sizleri kocaman ama çok uzaktan öpüyorum. Görüşürüz.